Dolandırıcılardan maalesef telefon almayan neredeyse yok gibi, hemen hemen her gün arayıp tabiri caizse taciz ediliyorsunuz. Bu konuda yapılan uyarılardan sonra mağdur olanların sayısı da oldukça azaldı ama dolandırıcılar bıkmadan yeni yöntem deniyor. Onlardan biri de sesli oltalama. Gelen çağrıya yanıt vermeseniz dahi numaranızın dolandırıcı havuzuna düşmesini engelleyemiyorsunuz. Peki sonrasında ne oluyor? İşte o kritik detaylar.
Yalnızca bir alo yanıtıyla beraber telefonun aktif kullanıldığı tespit ediliyor.
Siz bilinmeyen çağrıyla konuştuğunuzu zannederken alo demeniz bile dolandırıcılar için yetiyor. Hem sesiniz hem de numaranız onların havuzuna kaydediliyor. Tebrikler, başardınız. Artık dolandırıcıların sıkça aranacaklar listesindesiniz.
Yani bu sizin kimlik bilginizi kullanan ve sizin adınıza hesaplar açan şahıs. Anladınız mı?
Karşı taraf eğer bizimle konuşmuyorsa, sessiz bir arama var ise direkt telefonun kapatılması, alo dahi denmemesini tavsiye ederiz.
Diyelim ki sizi de günde o çokça gelen potansiyel dolandırıcılık çağrısı numaraları geldi. İlla ki bu uyarı olmasına gerek yok. Bilinmeyen bir numara da sizi arayabilir ve siz o numarayı açıyorsunuz.
Alo, Samet Öztaylan'la mı görüşüyorum?
Evet. İşte kapattı. Çünkü dolandırıcı benden istediğini aldı. Hem sesimi verdim hem de evet yanıtını verdim. Artık dolandırıcı bu evet yanıtıyla bütün kredi işlemlerinde sesli yanıt olarak kullanabilir ve benim adıma kredi çekebilir.
O kısmı keserek, montajlayarak farklı aramalarda sanki bir kredi çekimine onay veriyormuş gibi ya da farklı bir borçlandırıcı işlemde kullanılıyormuş gibi karşımıza çıkabilir.
Dolandırıcılık iki şekilde yapılıyor. Telefonu açıp cevap vermeniz ya da hiç ses çıkarmadan sadece çağrıyı açmanız.
Numaralar havuza düşüyor. Farklı dolandırıcılık e, teknikleriyle beraber sizlerin dolandırılmasına sebebiyet veriyor.
Ben çok para kaybettiğimi düşünüyordum. Binlerce insanı dolandırmışlar ve ben çok küçük bir miktarda para kaybetmişim.
Sesli oltalama taktiğinde yalnızca bir alo efendim saniyeler içerisindeki yanıtımız daha sonrasında bize çok pahalıya patlayabilir.
Peki olması gereken ne? Sizi bilmediğiniz ya da şüphelendiğiniz bir numara ararsa önce açarsanız eğer karşı taraftan ses bekleyeceksiniz. Ama karşı taraf da sizden ses bekliyorsa hiç riske girmeden telefonu hiç açmayacaksınız.
Burada esasında nitelikli dolandırıcılık söz konusu oluyor. Türk Ceza Kanunu'nda on yıla kadar hapis cezası öngörülüyor.